Herkese selamlar. Bugün sizlerle piyasada çokça gördüğümüz bir marka olan M T Helmets'in Thunder dört serisinin kendi çapımızda ufak bir incelemesini ve kutu açılışını yapacağız. Gördüğünüz şekilde dış kutusu bu şekilde. İçinden ekstra, tabii ki bu aldığınız satıcıya göre değişir, pin lock ya da ekstra bir vizör çıkmıyor. Tabii tekrar diyorum, kendi aldığınız satıcıdan satıcıya bu durum değişebilir. Gelelim kaskımıza. Kaskımızın şöyle baktığımız zaman güzel bir dış filesi var, koruma filesi var. E, filenin hissiyatı gayet kaliteli diyebilirim. E, hangi kask markası kullandığınızı tabii ki bilemiyorum. E, ama L S ikinin baz modelleri ve Axis'in modellerinin koruma filelerine göre gayet güzel olduğunu söyleyebilirim. Burada da düz renk siyah olmaması, e, farklı çift tonlu renklerden olması gayet güzel bir şıklık katıyor. Benim aldığım e, bu kaskımızın Thunder dört serisinin Solid Black denilen parlak siyah modeli. Ben parlak siyahını tercih ettim. Direkt zaten filenin içinden kaskımız çıkıyor. Bir adet de poşetin içerisinde. Bu da burada M T Helmets'in e, farklı dillerdeki bilgilendirme mesajları ve dünya genelindeki aldığı e, güvenlik standartlarının değerleri yazıyor. Ve iki adet de M T Helmets logosunun stickerları mevcut. Bunları kenara alalım. Kaskımıza bakalım. Kaskımız oldukça güzel. İlk izlenim olarak e, gayet şık, ele aldığım zaman güvenilir bir hissiyatta olduğunu söyleyebilirim. Ben kaskı genelde şu şekilde tutuyorum. Elime aldığım zaman ağırlık olarak ne çok ağır, bu bu arada medium, ne çok ağır e, ne de çok hafif olduğunu söyleyebilirim ama şöyle tuttuğum zaman elimde ekstradan bir yük olmadığını belirtebilirim. Dış kasasına, yani dışına baktığımız zaman kaskımızın genel hatlarıyla çizgi yapıları, bu arkadaki spoiler detayı, rüzgarlıkların şekilleri gayet kaskımıza sportif şık bir görünüm katmış. Ekstra olarak hani beğenmediğim nokta var mı derseniz, buradaki spoiler güzel fakat e, dokunduğunuz zaman hissiyatı çok da sağlam değil. Ufak da zaten burada sesler yapıyor. Kaskın genelinde bastırdığınız zaman bir ses yok. Fakat burada ufak bir oynama var tabii ki. Hemen kaskımızın vizörüne bakalım. Vizör kısmımızın hissiyat olarak gayet tıkırında hoş, sağlam hissettirdiğini söyleyebilirim. Burada vizör kısmında önemli bir detay var. Burada e, M T serisinin, M T Helmets'in e, kullanıcılara sunduğu bir özelliğini size aktarıyorum. Kaza ya da olası darbelerde Allah korusun e, bu vizörün kendi kendine açılıp kapanmasını önleyen bir içerisinde mekanizma olduğunu e, kullanıcılarına söylüyor. Tabii ki Allah göstermesin böyle bir şeyi ama güvenlik olarak iyi. Güvenlik demişken de burada e, kaskımızın en yakın rakibi L S iki Storm'dan farklı olarak dış kabuğunda polikarbon bir e, dış kabuk kullanmışlar. Bu da zaten son yapılan E C sertifi, E C testlerinde yirmi iki sıfır altılık oranla gayet güzel bir sertifika almayı başarmış. Hemen vizörümüzü şeyini çıkartıyorum. Baktığınız zaman duruşu bu şekilde. Hemen içeride tabi güneş vizörü de bulunmakta. Güneş vizörünü de hemen çıkartalım. Vizörü önce kapatıyorum. Vizörü kapattığımızdaki duruşu, vizör açıkken. Burada baktığım zaman tamamen yüzümüzü kapattığını, güneş vizörünü söyleyebilirim. Yani e, çok fazla bir boşluk yok. Ufak bir boşluk olacak yüksek ihtimalle. O da sorun değil. Yeterince iyi. Gelelim havalandırmalarına kaskımızın. Havalandırma kanalları L S ikinin bazı modellerindeki gibi ikili yapıda değil, tekli bir yapıda. Hissiyat olarak da gayet güzel. Hemen alta baktığımız zaman da burada da hissiyat olarak gayet güzel. Bakıyorum. Şöyle açtığım zaman delikleri olarak da gayet güzel. Gelelim iç petlerine. Burada yine bir güvenlik önlemi var. İç petlerinin darbe, darbe emilimini e, iki kat arttırdıklarını söyledikleri E P S denilen bir sistem var. Bu da olası e, çarpmalardaki iç yapı malzemesinin darbe emilimini dediğim gibi iki kat arttırıyor. Sizi daha az hissettiriyor. Tabii ki biz bunları Allah korusun yaşamayalım. İç petlerin kalitesine bakacağım. Gayet etli bir yapıda, ne çok sert ne çok yumuşak. Yani kullandığınız kaska göre tabii ki değişir. Ben daha önceden L S iki ve Axis kullandığım için L S ikinin L S iki bunun ayarında diyebilirim. Ama Axis'in <laughs> yakından uzaktan alakası yok. Tabii ki Axis'in de çok yüksek modelleri vardır ama elimde tuttuğumuz kaskımızın şu anki fiyatı ortalama altı buçuk yedi bin lira bandında olduğu için ona göre değerlendirmek lazım. Şöyle bakıyorum.
Burada tutuş olarak bir rahatsız ettiren durum yok. Kask dediğim gibi genel anlamda güzel. Ee, tabii ki interkom uyumlu. Burada interkom uyumunda şöyle güzel bir yanı var. Ee, bazı kasklarda interkom yuvaları çok geniş değil. Derin değil daha doğrusu. Derin olmayınca kulaklık e, direkt kulağınıza temas edebiliyor. Burada bunu güzel ayarlamışlar. E, tabii ki bu kask bir e, süper sport kaskı değil. Ortalama bir kask. E, ona göre değerlendirmek lazım. E, izlenimlerim bu şekilde. Umarım güzel bilgiler verebilmişimdir. E, bu kaskı kullandıysan deneyimlerini, yorumlarını aşağıda bekliyorum. Teşekkürler. Tekerlerinize taş değmesin.